Merhaba arkadaşlar, üçüncü güne hoş geldiniz. Ee, bugün size bir core serisi hazırladım ama öncelikle yukarıda belirttiğimiz linkteki gibi ısınma egzersizlerimizi mutlaka yapalım strecimizle beraber. Hazır bir hale gelelim. Daha sonra core serimize başlayalım. Bugün tamamen ilk olarak planklarla e, yerden başlıyoruz. Evet, birinci hareketimiz elbow plank. Dirseklerin üzerindeyiz. Sabit bir açıda kalçamıza, belimize dikkat ediyoruz. Piramit yapmıyoruz, beli çok aşağı indirmiyoruz. yirmi saniyelik bir beklememiz var. Evet, yirmi saniye yaptıktan sonra yirmi saniye dinleniyoruz. İkinci hareketimiz basic plank. Ellerimizin üzerindeyiz, dirsekleri kırmıyoruz. Ayaklarımız hafif omuz hizasına yakın bir açıda. Kalçayı ne içe ne yukarı düz bir açıda statik olarak bekliyoruz. yirmi saniye. yirmi saniye dinleniyoruz. Üçüncü hareketimiz leg raise plank. Yine ellerimizin üzerindeyiz. Sabit durduktan sonra ayağımızı dirsek, dizleri, dizimizi kırmadan ayağımızı yukarı ayak değiştirerek yirmi saniye boyunca dinamik hareketimizi yapıyoruz. Side plank'tayız. Side plank'ta on saniye bir taraf, on saniye diğer taraf. Kalktık. Eğer kalkış açımız duramıyorsak bir ayağımızı ön tarafa getirdik. Burada on saniye bekliyoruz. on saniye olduğunda tam ters yönü. Yine dirseğin üzerindeyiz. Düz bir açıda. Kalçamızı kaldırdık. Duramıyorsak bir ayağımızı öne aldık. Destek yaptık ve duruyoruz. on saniye. Aynı planktayız yine. Beşinci hareketimiz. Evet. Açıyı yakaladıktan sonra kolumuzu doksan derecelik açıya kaldırıp indiriyoruz yirmi saniye boyunca. Mümkün olduğu kadar yatışları sağ yapmıyoruz. Düz bir şekilde kolu öne doğru kaldırıp indiriyoruz. yirmi saniye.
Bir dakikalık bir dinlenmeden sonra alt karın hareketlerimize geçiyoruz. Evet. Şimdi makastayız. Eller geride de tutabilirsiniz. Hiçbir yerden tutunmaya da bilirsiniz. Hareketimiz yirmi tekrar. üç set olacak. Destek almak istiyorsanız eller geride. Mümkün olduğu kadar yere paralel kısa kısa makas yapıyoruz. Evet. on on beş saniye dinlendik. İkinci hareketimiz yine flutter kicks. Çift ayak. Elleri öne alabiliriz dengede durmak için. Rahat değilsek arkaya da alabiliriz. Hiçbir yere dokunmadan da yapabiliriz. Çift ayak yukarı aşağıya. yirmi tekrar. üç sette bunu yapıyoruz. Yine makas ama büyük yapıyoruz. Mümkün olduğu kadar açıyı genişten yapıyoruz. yirmi tekrar. Bir tanesi yerde sabit, diğeri yukarıda. İndirdik ve diğeri. Birer saniye yukarıda beklemeli. yirmi tekrar. Beşinci hareketimiz. Son alt karın hareketimizi yapıyoruz. Dizi kırmıyoruz. Dördüncü pozisyonumuz yine aynı pozisyondayız. Dilerseniz ayakları kaldıramıyorsak kaldırmayalım. Sadece kaldırmadığımız takdirde eller göğüste. Göğüse çektik, uzattık. Göğüse çektik, uzattık. Eğer kaldırabiliyorsak desteğimizi aldık. Desteksiz de yapabilirsiniz. Göğüse çekiş, öne son noktaya kadar uzatış. Ayak parmak uçları kendimize doğru çekik pozisyonda. Öne uzanmıyoruz. yirmi tekrar. Evet. Beşinci hareketimiz, son alt karın hareketimiz. Yine aynı pozisyondayız. Ayaklar yukarıda. Açıp kapatıyoruz. yirmi tekrar. Evet. Bir dakikalık bir dinlenmemiz var. Evet arkadaşlar. Sırt üstü yatıyoruz. Yine crunch'tayız. Eller ensede. yirmi çarpı üç set. Direkt sıkıştırmayla başlıyoruz. Boynumuzu destekleyelim ellerimizle. Evet, ikinci hareketimiz Russian twist. Yine ayaklar yerde. Sadece gövdemizle dönüşle yapabiliriz. Eğer ayaklarımızı kaldırabiliyorsak ayaklarımızı kaldırdık. Sağa sola yirmi tekrar üç set dönüşümüz var. Üçüncü hareketimiz high crunch. Eller yukarıda, full yaptık. Yukarı noktaya kalkıp iniyoruz. yirmi çarpı üç set.
Evet, ters mekiklere geçiyoruz. Yüzüstü yattık. Back extension. Eller ya yanda ya ensede. Tercihi size bırakıyorum. Yukarı kalkıp iniyoruz. yirmi çarpı üç set. Elleri yanda da tutabiliriz. Omurla boyun açımız hemen hemen birbirine paralel olsun. Çok önde veya çok yukarıda olup boynumuzu ağrıtmayalım. yirmi tekrar. üç set. İkinci hareketimiz swimming, yüzme. Ayakları ve kolları kaldırdık. Yavaş şekilde on çarpı üç set. Aç kapa. on. on çarpı üç set. Son hareketimiz lean back extension. Kollar ve e, ayaklar düz bir pozisyonda. Ters kol ters bacak yapıyoruz. Kaldırdık, indik. yirmi çarpı üç set, on sağ on sol şeklinde. Evet arkadaşlar, üçüncü günün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün bir core serisi yaptık çok sağlam bir şekilde. Üzerine bir stretch yapıyoruz, bir dört beş dakikalık. Ve üçüncü günün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yine öncelikli olarak ayak parmak uçlarından kendimize çekiyoruz. Birini içe aldık. Yine parmak ucundan kendimize çektik. Dizimize, dirseğimizle bastırdık. Öne doğru geldik. Diğeri beş altı saniyelik bekleme yeterli. Ayak tabanları birbirine paralel. Kasıklara doğru çektik. Dirseklerimizi aşağı bastırdık. Bir on tekrar yukarı aşağı dizlerimizi sallıyoruz. Ayaklarımızı açtık. İki parmak ucundan tuttuk. Eğer tutamıyorsak tutabildiğimiz, e, en uzak noktadan tutarak gövdemizi öne doğru getirdik. dört beş saniye bekledikten sonra sağ tarafa geldik. Parmak ucundan kendimize doğru çektik. Yine bir beş altı saniye bekliyoruz. Sola geldik. Yine bir beş altı saniye bekliyoruz.
Ufak ufak on tekrardan soldan sağa doğru hareketli. Bir üç dört saniye bekledik. Sağdan sola doğru on tane hareketli. Ayağımızın birini öne aldık. Biri arkada. Direkt üzerine doğru geldik. Ve on saniye bekledik. Diğerine geçtik. Yine öne aldık birini. Biri arkada. Arka diz düzelttik. Üstüne doğru geldik. Kalçamızı yere doğru bastırıyoruz. on saniye bekledik. Ve üçüncü günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dördüncü günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.